Ben Musa Karagöz, Diyarbakır Bismil Tepecik köyünde doğdum. İlk öğretim okulu orada bitirdim. Lise ve orta okulda değişik illerde bitirdim. İnşaat mühendisiyim. Yurt dışında öğrenim durumu oradan aldım. Ticareti iyi biliyorum. Tarım, sanayi de olsun, tekstil olsun, inşaat olsun, aile şirketleriyle ticaretin içinde büyümüş bir birey olarak piyasayı iyi biliyorum. O yüzden böyle bir Diyarbakır Ticaret Sanayi Odası'nda güzel projelerimiz var. Bunları değinmek istiyorum. Evet, Bismil'de seçildiğim takdirde çok güzel bir soru. Bugüne kadar Bismil'de böyle bir aday profili çıkmadı. Yaklaşık e, odanın kuruluşundan bugüne kadar baktığımızda sadece Bismil, Diyarbakır'ın en önemli ilçesi, lokomotifi, can damarı, ticaretin kalbi olan Bismil, tarımda özellikle son yıllarda sanayide de çok gelişen bir ilçe. Birçok ilinden de daha zengin bir ilçemiz. Ama maalesef Diyarbakır merkezde olsun söz sahibi bir ilçemiz değil. O yüzden biz Bismilli olarak çok gerideyiz. Bunun için bir kendime inandım, güvendim dostlarıma, arkadaşlarıma ve aileme danışarak, istişareler yaparak Bismil'den böyle bir aday çıkmasını uygun gördüler. Ben de o istişarelerin sonucunda ben de adaylığımı açıkladım. İnşallah Bismil için ve Diyarbakır'ımız için hayırlı uğurlu olur. Güzel projelerle kendimizi dekare edeceğiz. Evet, Bismil için söyleyeyim, kazandığım zaman Bismil'de organize sanayi bölgesini kuracağız. Ben bunun sözünü sözle değil yazıyla sloganlarımı kuracağım. Çünkü niye diyeceksiniz? Yer var, e, proje hazır ama ve lakin bir ticaret odası başkanı Bismilli olmadığı için sahipsiz şu an. O yüzden bu ticaret odası bölgesi de bir Bismilli biri olarak olduğum takdirde organizenin içinde çok güzel projelerimiz var. Bu silolar var, imara açılmış, tarıma elverişli bütün arazilerimiz maalesef. Hep köy bir ev kuruyor, biri de bir fabrika kuruyor, biri başka bir şeyler yapıyor. O güzelim tarlalarımız mahvediliyor. O yüzden tarıma elverişli yerler var. Bunların yerine organizeyi kurup Bismil'in markalarını yaratarak, örnek veriyorum. Biz Bismil D T S O adı altında salça fabrikasını kuracağız. Bundan da kimseden bir maddi beklentimiz yok. Organizmizi kurduğumuzda eminim ki birçok markalarımız olacak. Başta pamukçularımız ve diğer çiftçilerimiz olmak üzere hayvancılık dahil organizeyi Bismil'i bir yani pilot bölgesi olarak tarımdan sanayiye geçmenin bir rol, rol modeli olacak. Bunun için de Bismil bunun için her şey müsait. Tarımda var, hayvancılıkta var.
Bunun için sanayi de şart yani. Tarımı sanayiye geçeceğiz bir üst boyuta. Yönetim profilini çizmek ise genç, dinamik, vizyonu olan, misyonu olan, hepsi üniversite mezunu olan birçoğumuz, Avrupa'da bizi temsil edebilecek, Ankara'da bizi temsil edebilecek, proje geliştirebilecek vizyonu olan arkadaşlarımız. O yüzden bu genç arkadaşlarıma güveniyorum. Onlarla mavi renk adı altında buluştuk. Mavi renk asalettir, güçtür, zafer rengidir. Bismil'in rengidir. Bismil bu renge sahip çıksın. Tüm hemşerilerime sesleniyorum. Bismil mavidir. iki Ekim'de pazar günü sandık başına gittiğinde bütün Diyarbakır kazanacak. Bismil kazanacak başta. Bütün dostlar kazanacak. Bütün hemşerilerime buradan söz veriyorum. İyi olacak. Şimdi e, takdir ederseniz ben organizeden bahsediyorum. Organize sanayi kurduğumuzda lisanslı depolarımızda olur. Biliyorum pamuk fiyatları şu an düşüşte. Bunu kabul edilemez. Niye emekleri var bu işin içinde? Ciddi bir masraflar var. Maliyetler çok yüksek. Şu an bu durumda çiftçileri ciddi anlamda desteklenmesi lazım. Burada devlet büyüklerimizle görüşüp bunu sorunu bir an önce çözüme kavuşturmasını istiyoruz. Ve bunu yapacağıma yani ilgileneceğim bütün hemşerilerimin bütün sorunlarıyla, ticaretle ilgili olan her ne sorun varsa ben bu işin parmağımı değil, elimi değil, gövdemi bırakmaya hazırım. Yeter ki hemşerilerim bana destek olsunlar.